Vekilim, saygıdeğer belediye başkanım, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili yavrularımız. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Böyle güzel bir programda beraber olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Başta belediye başkanımız olmak üzere tüm belediyemizin çalışanlarını, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten Beykoz'dan halkımızın, özellikle sizlerin sosyal ihtiyaçlarını giderme anlamında çok güzel çalışmalar oluyor. Hem bugünkü yavrularımızın sünnet ettirilmesi hem de yarınki nikah nedeniyle ben kutluyorum, tebrik ediyorum. Muhtelif ortamlarda beraber oluyoruz. İftar sofralarında beraber oluyoruz. Böyle güzel etkinliklerde beraber oluyoruz. Başkanımızın belirttiği gibi bu sene Çayır Festivali'ni yapamadık. Aslında yapabilseydik orada hem camı da daha iyi bir gündeme getirebilecektik ama acımız nedeniyle, bu uluslararası acımız nedeniyle onu yapamadık. Ama o sünnet ve gençlerimizin evlendirilmesi programını ertelememiş oldular. Ben tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum. Çocuklarımızın yarınlara sağlık ve esenliklerle ulaşmasını diliyorum. Siz saygıdeğer anne babaları bu vesileyle tebrik ediyorum. Bahtları açık olsun. İnşallah büyük düğünlerini, mürüvvetlerini hep beraber görmüş oluruz diye ümit ediyorum. Bu vesileyle sizleri görmüşken birkaç hususu vurgulamak istiyorum. Özellikle annelerimize. Bildiğiniz gibi önümüzdeki haftadan itibaren okullarımızda eğitim öğretim çalışmaları başlıyor. Şu anda yerleştirmeler nedeniyle bazı öğrencilerimiz, velilerimiz sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bu konuda bütün velilere, anne babalara fazla heyecan, panik yapmamalarını, süreç içerisinde sistemin gerçekten herkesin ihtiyaçlarına uygun şekilde yerleştirmeleri yapabileceğine inanıyoruz, ümit ediyoruz. O yönde arkadaşlarımız çalışıyor. Hem okullarımızın hazırlanması anlamında, hem öğrencilerimizin yerleştirilmesi anlamında velilerimizin milli eğitimimizde, okullarımızda yakın işbirliği içerisinde olmasını diliyoruz. Okullar açıldığında yine kitaplarınızı, çocuklarımız, yavrularımız kitaplarını hükümetimizin programı çerçevesinde hazır olarak bulacak. Aynı zamanda biz de okulların açıldığı hafta eğitim yardımlarını, bizde dosyaları olan, süreç içerisinde müracaat eden ailelerin eğitim yardımlarını muhtelif çocuk sayısına, kategoriye göre bankalara intikal ettirmiş olacağız. PTT vasıtasıyla onları ulaştırmış olacağız. Bu konuda ihtiyaç sahibi olan ailelerimiz, özellikle eğitim yardımına ihtiyacı olan ailelerimiz bizim Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'na müracaat etsinler. İnceleme neticesinde yardım yapmamız gerekiyorsa sayı sınırlaması olmadan yapabildiğimiz kadar yapabiliyoruz. Ama istirhamımız ihtiyacı olmadığı halde o kapıları meşgul etmemesi. İhtiyacı varsa mutlaka o kapıyı çalsın. Çocuklarımızın eğitim için, geleceği için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.